Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Age of bir şeydi ama unuttum şimdi oyunun adını. Böyle ülke mülkeli bir oyunmuş galiba. Şimdi onu oynayacağız bakalım. Merhametli olan nihayet çağrılarımıza cevap veren Ulu Elçi lütfen kabilemizi kurtar diyor. Elçi mi? Beni mi kastediyorsun? Burası neresi diyor. Elçi düşmanlarımız vatanı hayatımız tehlikede. Onlara yardım edelim. Sizinle gidip ne olacağını bakacağım. Şu adam benmişim galiba, astronot. Ne oldu? Bizim kabileye saldırıyorlar galiba. Yüce büyücü. Bakın bunlar az önce koşarak kaçıp sonra kuyruklarını bacaklarının arasına sıkıştırarak geri dönen o korkaklar diyor. Elçi adaleti yerine getirmeye geldi. Bugün buraya gömüleceksiniz. Elçi mi? <laughs> Evet, bizi öldürmezse iyi. Why? Tamam. Bu Tanrı'nın cezası diyor. Tuhaf şeyler bugün. Elçinin merhameti sayesinde vatanımız kurtuldu. Ben elçi falan değilim diyor. Her harekette bir tane kabilemizi kurtardınız diyor. Şefimiz olun diyor. Bana inandığınıza göre sizi güçlendireceğim. Ben de onlara inanıyorum kardeşim, gitmeyeceğim. Dostumuz, saygımızı kazandığınız şefim diyor. Size her daim takip edeceğiz. Hadi bakalım. Şef önce kabilenin hasarlı yapılarını tamir etmekle başlayalım. Kaleyi tamir edin. Ben kaynak edinmeden önce depoyu onarın diyor. Tamam, onarayım. İnşaat diye bir seçenek var ama onu basamıyorum şu an. Sağ altta. Tebrikler, artık kendinize ait bir deponuz var diyor. Depo tamiri yap diye. Ödül aldım. Kendi çiftliklerinizi sürüp mahsullerimizi toplayalım diyor. Tamam, nasıl yapacağız onu? Önce yabani otları temizleyelim. Temizledik. Temizliyoruz bakalım. Adam gönderdik. Temizlendi. Artık yeterli kaynağımız var. Müsait yerlerde çiftlikleri ekmeye başlayın. İnşa et dediğim yer burası işte. Koyduk. Bu mu bizim kralımız? Çiftliğin hazır diyor. İlk kaynağımızı şimdi alın. Aldım. Tebrikler şef, artık kendi yiyecek kaynağımız var. Kabile ilk dilek olarak hediyeler sundu.
Ne yapacağız şimdi, biz bu kabileyi uzay çağına kadar götüreceğiz mi? Duvarların önünde yabani otlar büyümüş. Lütfen bunları temizleyin diyor. Tamam git dedik. Temizledik. Adam yolluyoruz, o temizleyecek. 7000 gücümüz var bu arada sol üstte. Bu ne? Rise of Kingdoms mı? <laughs> Biliyorsunuz değil mi oyunu? Reklamları da harika. Beni yenemezsin çünkü Rise of Kingdoms'ta 10.000 gücüm var. Yabani otlar temizlendi. Lütfen kabilemizi korumak için surları inşa edin diyor. Edelim. Tamir et dedim. Yabani otlar temizlendi. Duvar inşa kabul edin şef. Nerede hediyem? Ver bana hediyemi. Alırım tabii mis. Bir şey yaşanıyor yine. Mısır kraliçesini adamlar kovalıyor. Kleopatra bak, doğru bildim. Lütfen bana yardım edin. Sen de bu çağdan değilsin diyor demek. Bakın şef, barbarlar bize doğru hücum ediyorlar. Bu hiç iyi değil. Kabile az önce ağır hasar aldı. Onların saldırılarına nasıl karşılık veririz? Elçi kahramanlar sunağından kahramanların ruhlarını çağırabilir. Bir deneyelim. Çağıralım bakalım nasıl yapacağız onu. Kahramanlar mı gelecek buraya? Ödülümü alayım. Gördüm, görmedim değil. De aldırtmıyor oyun bize. Ücretsiz. Çağırdım. Kim geliyor? Napolyon gelsin. Ne geldi? Sparta geldi. Tideus geldi, Romalı. Komutan almayacağım. Yok, kapatmak için ekrana tıkla. Bolca da kaynak geldi. Güzel. Bana barbarların kanını tattır diyor. İnşallah. Sparta konuşlanma. Tideus meydan okuma. Ne olacak şimdi? Bunlar savaşacak mı? Age of Evolution'muş bu arada, oyunlarını öğrendim. Birinci düşman dalgası. Ben kimim? Sparta mıyım ben? Nasıl yapacağız bunu? Adamlara dokununca gidiyor mu? Ya şunu kullan diyor. Al attım, kullandım. Şunu kullanayım bir de. Ya bu bizim atak mı? Ha, biz atak yapıyoruz. Onlar uzaktan, biz yakından atak. Şöyle yapalım. İkinci düşman diyor. Oyun kastı. Heh. Ha, bu bizim adam mı? Çok ileri gittin kardeş. Geri dön, geri geri, çok ileri gittin. Heh, dön. Döndü. Şöyle yapalım. Onun liderlerine daldık. Aa, sağ altta. Bak hızlı hızlandıramıyorum sağ altta. Şunu halletsene bir. Halledemiyorsun. Adam çok güçlü.
Bitecek ki birazdan. İkinci dalgam bu sonmuş. O adamı öldürünce bitiyor. Ya ne vuruyorsun kardeşim? Kaybettin işte. Ah. Ah öldün. Bitti. Ah. Rahatladın mı? Win. Al win'imi aldım. Sunak inşaat aldık. İkinci seviye kale diyor. Yapalım. Ya bu bize hep görevleri mi yaptırıyor öyle ki? Bedava. Kabilemizin yapısını öğrenmeye başladık. Şimdi savunmaya geçelim. Geçelim. Bölüm 1'den bonus aldık. Bölüm 2'ye mi geçiyoruz? Ağır yaralandı ve kanaması var diyor. Endişelenme diyor. Yoksa olacağım. Ana adam iyileşti. Bunu yapabiliyorsan bize de yapsana. İyileşelim hep savaşlarda. Bak. Bu ne sprey hali mi? Yeni çıktı. İyileştirme sprey şeyi çıktı. Nereden buldun bunu? Savaşçılar bunu kuzeydoğudaki vadede buldular. Yaralı mucizevi. Kutsal emanet diye bir tane spreye mi inanıyorsunuz? Kuzeydoğudaki vadi mi? Orası bir şekilde kıtaya düştükten sonra kendime geldiğim yerde. Burada bir şeyler dönüyor gibi, bir bakalım. Şef kabiledeki işler yoluna gidiyor. Ancak önümüzde birçok savaş var. Askeri alım ofisi inşa edin diyor. Al inşa edeyim. Ne oldu? 41 bin gücüm olmuş. Bir ara 7.000 diyor. Ne diyor? Şef askeri becerileri geliştirmek için askerleri eğitin. Eğitelim asker. Bakalım arkadaşlar. Eğitimde kabile köylüsü. Öbürlerini yapamıyor mu? Yapma, tamam. Eğitim. Al basıyorum. Allah Allah. Sonra da biz mi suçlu oluruz? Taş çağı diyor. Bir daha adam bastım. Ne oldu? Taş çağı yazıyor ya. Ben taş çağına tıklamak istiyorum. Kuzeydoğu Vadisi'nin girişi şehrin hemen dışındadır ve içerisi tehlikeli olabilir. Bu yüzden önce takımımızı yeniden düzenleyin. Bu adam kim? Gözünü dört açın ve dikkatli ilerleyin diyor. Boss mu bu? Ha, giriş. İlerle. Adamları yolladım. Buraya mı gitsin diye. Kuzeydoğu Vadisi'ne mi gidecekler? İhtiyar vadide bir düşman pususu vardı ve kabileden ağır hasar gördü diyor. Yerde yatan adam. Kabilem ağır hasar gördü. Ağır yaralı değilim. Kabilemin intikamını almak için savaşa devam edeceğim. Gel, bize gel. Aynen, bize gel.
821 olduk. Dikkat, taşlar düşüyor. Ne oldu? Yolumuz kapandı şimdi. Ne yapıyor? Yok, kapanmamış. Ha yok, kapanmış. Düşmüş taş yığını yoldan kaldır ve bir yol aç. Çabuk olmaz. Ha. Adama mı emir veriyorum? Ya ne yapayım? Ne yapayım? Böyle yolladım. Ha, bunlara emir verebiliyorum. Düşman kaya mı? Yola devrilen bir kayaya düşmanmışız abi. Düşman kaya. <laughs> Enemy rock. Dikkat düşman. Saldır. Gülümseyen surat işareti... Türkçem bitti. Gülümseyen surat ifadesi işareti vardı. Bu da kolayca aldığımız anlamına geliyor. Evet. 110 kişi de bize katıldı. Yenildikten sonra. Gidelim buraya. Burada ayrı bir düşman. Bunda gülen emoji yok. Hadi hayırlısı bakayım. Gülen emoji yok bunda. Burada saklı bir sunak var diyor. Mortal uzay zaman geçidi. Açma ayinimi böldü. Vay. Meydan okuma. Yine gülen surat diyor. Halledersin rahat diyor. Birinci düşman dalgası. Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. Şuraya atalım bonus. Buraya atalım bonus. Şuraya kalkan açayım, dalayım. Şuraya adamları öldürteyim. İkinci dalga geliyor. Tek başıma mı hallediyorum? Şuradaki o atlılar tehlike. Atlılar tehlike olan. Atlılar. Aa, Kleopatra öldü. Bizi de öldürür bu atlılar. Mısır kraliçesi hayır, savaşa devam edemez. Napolyon çıktı. Korkma, izin ver sana yardım edeyim. Napolyon nereden çıktı şimdi? Neyse o da herhalde uzay zaman ayininden dolayı geldi. Size topçunun gücünü gösterelim diyor. Senin topun mu var Napolyon? Vallahi var adamın. Biz de uzay çağındayız. Bir dakika, o zaman ben bunlara nük atayım. Nükleer bomba. Büyücü geliyor oğlum, büyücü geliyor. Ona da ona da ona da. Büyücü gelmiş. Hadi Napolyon sen de yardım et biraz. Büyücü büyücü. Aa, oğlum ben gideceğim şimdi. Ben gittim. Ben gittim şu. Hadi hadi. Son umut şunla. Tideus'la saldır. Evet, yüce büyücü de öldü. Ne oldu? Napolyon'la bu adam kaldı. Mısır kraliçesiyle ben gittim zaten. Napolyon geldi. Bunun bedelini ödeyeceksin göreceğiz. Napolyon Bonaparte mısın?
Seems that we were unlucky enough by that sorcerer's despicable Space-time portal too.
Ha, sen aynen. Yüce büyücü onu
A space-time portal?
uzay zaman geçidi mi? Paris'e nasıl döneceğiz?
So, how do we keep your hands off the The sorceress is far
Bir süredir burada saklıyorum. Görünüşe göre uzay zaman geçidini öyle kolay açamıyor. Dönmemiz biraz zaman alacak gibi.
The black smoke seems the tribe.
Paris kabilenin üzerinden çekiliyor gibi duruyor.
Let's go back and take a look.
Haydi geri dönüp bir bakalım.
Follow us, Napoleon. We can look out for each other.
Napolyon bizi takip et, birbirimizi kollayalım dedim.
I've been hiding out here for a while.
İyi niyetiniz için teşekkürler, ancak önce uzay zaman geçidini açmanın bir yolunu bulalım.
Appears the sorcerer can't open the space-time portal.
Size iyi şanslar, yeniden buluşmak üzere diyor. Napolyon gelmiş. Neyse arkadaşlar, bir dahakinde devam ederiz yakında. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atıp abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi seyirler.